Evet, kıymetli basın mensuplarımız, yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye Yüzyılı için hep yeni, hep ileri mottosuyla icra edeceğimiz dördüncü Olağanüstü Büyük Kongremiz öncesinde geleneksel hale getirdiğimiz basın toplantımız için bir aradayız. Öncelikle katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. on dört Ağustos iki bin birde Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde aydınlığa açık, karanlığa kapa-, kapalı şiarıyla kurulan AK Partimiz üç Kasım iki bin yirmi ikiden bu yana girdiği her seçimde milletimizin derin teveccühüne mazhar olmuştur. Partimiz kendisine göster eğitimden sağlığa, enerjiden ulaşıma, turizmden tarıma, kısacası her alanda Türkiye'ye sayısız eser ve hizmet bırakmıştır. yirmi iki yıllık siyasi tarihinin istisnasız her gününü millete hizmet yolunda harcayan AK Parti, bugüne kadar birçok sınavdan geçmiş, tarihte benzerine pek rastlanmayan badireler atlatmıştır. Aramamıştır. Yaklaşık çeyrek asırdır yedi genel, dört yerel, üç referandum ve üç cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere toplam on yedi kez milletimizin huzuruna çıkıp tümünde zaferle ayrılan partimizin bu başarıların arkasında yatan en önemli unsurlardan bir diğeri ise dinamik kalmayı başarabilmesidir. AK Parti yenilendikçe güçlenen bir dava hareketi olmuştur. Evet, kıymetli basın mensuplarımız, nice başarılar ve seçim zaferlerine rağmen bizler her defasında kan tazelemeyi adeta kendimize bir vazife olarak biliyoruz. Değişimi, değişimi dilinden düşürmeyenlerin ise koltuklara nasıl sıkı sıkıya sarıldıklarına, karanlıkta ıslık çalarcasına, sorumluluk almadan nasıl birbirlerini suçladıklarına hep birlikte şahitlik ediyoruz. Bununla beraber bazı siyasi partilerin kongrelerinde hakim olan kaos ve kargaşa, kargaşayı endişeyle takip ediyoruz. Tüm bu süreç içerisinde yaşananlar, kişisel hırslarını demokrasinin önüne koyanların milletimizin menfaatine yönelik herhangi bir politika üretemeyecekleri açıktır.
Değişime direnen, bugün sergiledikleri etik dışı siyasetle bize demokrasi dersi vermeye kalkışan zihniyete karşı Ak Dava'nın birer neferi olarak bizler, eski yeni ayrımı yapmaksızın her zaman ön saflarda millet yirmi iki yıldır değişen ve yenilenen dinamik kadrolarıyla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Türkiye yüzyılı olarak taçlandırmakta kararlıyız. Liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında durarak yenilikçi bakış açımızla daima üreten ve gelişen bir misyonu ortaya koymakta kararlıyız. Bu kongre sürecimizde de tamamen bu yaklaşıma hizmet edeceğiz. Hep yeni, hep ileri diyerek kuşkusuz eser ve hizmet politikamızı bir üst lige çıkarmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda önümüzdeki yerel seçimlere güçlü bir kadroyla hazırlanacağız. Kongremizle birlikte milletimizin huzuruna her defasında olduğu gibi ilk günkü aşk ve heyecanla çıkacağız. Böylelikle Cumhuriyetimizin yüz akı, Türkiye'nin ortak aklı AK Parti'mizin geleceğe emin adımlarla yürümesini sağlayacağız. Tüm bu söylediklerimizin ışığı altında dördüncü olağanüstü büyük kongremizin partimiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.